Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Muhteşem ötesi günler, aylar, haftalar olsun diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Haftanın enerjisi. Bakalım enerjileriniz ne durumda olacak? Bir de evrenden size gelen işaretler neymiş? Bu hafta hangi işaretlere dikkat etmeliymişiz? Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. İlahi kanallardan en doğru bilgileri alıp sizlere rehberlik yapmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım bu haftanın enerjileri gelsin diyelim. Evet ve ayrıca bir tane de işaret kartlarımızdan seçelim. Bakalım işaretler neymiş? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi enerjimi yüklüyorum. Bakalım niyetimi de ettim. İşaret kartımızı seçelim ve enerjinize bakalım. Evet arkadaşlar. Enerjinize bakar mısınız arkadaşlar? Eli kolu bağlı. Diyorsunuz ki aslında ben adım atmak istiyorum. Bulunduğum mevcut durumdan çıkmak, kurtulmak istiyorum. Ama sanki bir çıkmazın içindeyim. Karar veremiyorum. Benim elim kolumda masum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz bu hafta. Peki işaret kartımız ne diyor? Ego. Oo arkadaşlar, egolar yükselmiş. Egoyu, egonu pardon, egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. <clears throat> Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağlar. Arkadaşlar e, işaret olarak size ne geldi? Bu sıralar çok ego yapıyor olabilirsiniz. E, ama diyor ki evren size, sen bu egoyu yanlış yerde kullanıyorsun. Birazcık egonu aşağıya çek diyor. Meditatif çalışmalar ve ibadetle, meditasyonlarla, ibadetle birazcık egonu aşağıya çek ve hakikatin sesini dinle. Maneviyatın sesini dinle dediği bir işaret gönderdi size. Evet, yani e, maneviyatınızı yükseltmeniz gerekiyor. Egonuzu da düşürmeniz gerekiyormuş. Evet, sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize iyi bir rehberlik olmasına niyet ettim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.